Gelelim önce Zülfü Livaneli'nin tweetine. Zülfü Livaneli ile ilgili attığı tweetle ilgili ben o günleri hatırlıyorum ve bunun önemli olduğunu ve tartışılması gerektiğini düşünüyorum. Değerli dostlar, çok önemli bir seçim dönemindeyiz. Tam 30 yıl önce sağ sol ayrımı çok keskindi. Bütün ikna ve birleşme çabalarıma karşı seçime 3 sol parti girdi. En fazla oyu almamıza rağmen bizi böldüler. Ankara, İstanbul başta olmak üzere pek çok belediye Refah'a geçti. 30 yıl sonra aynı yanlışın tekrarlanmaması için aklı selim sahibi tüm İstanbulluları pazar günü sandığa gitmeye ve Ekrem İmamoğlu'na oy vermeye davet ediyorum. Zülfü Livaneli'nin bu çağrısıyla ilgili olarak ben bir takım şeyler söyleyeceğim. Bir kere Ali, senden bir şey rica edeceğim. Zülfü Bey'e mesaj atarsan yayında sizi konuşuyoruz. Bugün ya da yarın Enver abi sizi yayına almak istiyor dersen sevinirim. Belki de izler. 30 yıl önce ben seçmendim. 30 yıl önce İstanbul seçimi Türkiye'nin Refah Partisi'ne ve oradan bugünkü Cumhurbaşkanı'na doğru açılan yolun önü oldu. Fakat bununla böyle anlatıldığı zaman hiç kimsenin bir şey anlamayacağı bir hale geldi ve bence çok önemli bir yanılgı oluyor. Zülfü Bey Ekrem İmamoğlu'nun beyni, Ekrem İmamoğlu'nun Türkiye anlatan kişi, Ekrem İmamoğlu'nun ağabeyi, Ekrem İmamoğlu'nun kalbi idi. Son halini bilmiyorum. Ama Zülfü Bey, Kemal Kılıçdaroğlu'nun başkanlıktan gitmesi, Zülfü Bey'in Cumhurbaşkanı olması, Ekrem Bey'in Cumhurbaşkanı olması süreci, İYİ Parti ile temaslar derken Türkiye'de, bakın Türkiye'deki hemen hemen bütün Ekrem İmamoğlu sürecinin tek mimarı diyebilirim. Partide, partiler üstü bir konum olarak. Dolayısıyla bu yazdığına şaşırmadım. Ama sorumuz şu. Sayın Zülfü Livaneli bu çağrıyı yaptığına göre Zülfü abi, Zülfü Livaneli Ekrem İmamoğlu'na bundan sonra her konuda kefil mi? Soru bu. Livaneli Ekrem İmamoğlu'na bundan sonra kefil mi her konuda? Dolayısıyla benim Zülfü abiye bazı sorularım var. İstersen bunu koyabilirsin Ali. Zülfü abiye birinci sorum. Yanıtlayacağını zannetmiyorum ama yayına bağlansa kendisine sormak istiyorum. Bir, Ekrem İmamoğlu seçimi kazandıktan sonrası için söylüyorum. Ekrem İmamoğlu Türkiye'de demokrasiyi taçlandıracak olan, yani başkanlık sisteminden vazgeçip içinde ön seçimin ve kuvvetler ayrılığının olduğu bir demokrasi sürecine Türkiye'yi taşıyacak mı? Buna söz verebilir mi? Bugün ya da yarın.
Tekrar ediyorum. %50 artı 1'i aldığında, Erdoğan'ın gücünü eline geçirdiğinde sizce Ekrem İmamoğlu, altını çiziyorum, Ekrem İmamoğlu demokrasinin işleyeceği, yani partiler kanunun değişip kuvvetler ayrılığının olup milletin iradesinin mecliste tesis edileceği, ön seçimin olma zorunluluğu, sendikanın ifade özgürlüğünün, basın özgürlüğünün olduğu bir alanda bütün bunları tesis edecek bir cumhurbaşkanı olacak mı? Bir, bunu bugünden vaat eder mi? Zülfü abi, ben Ekrem Bey'e sormuyorum, Zülfü Bey'e soruyorum. Bunlara kefil mi? Zülfü abi iki, siz bağımsız soldan bir aydın olduğunuzu söylüyorsunuz. Soruyorum, Ekrem İmamoğlu Bey'in piyasa ekonomisinden vazgeçeceği, liberal ekonomiden vazgeçeceği ya da sınırlandıracağı, Türkiye'yi el avuç açan insanlar olmaktan çıkartıp bunun üzerinden prim yapmak yerine Türkiye'yi en azından güçlü bir kamucu anlayışa dönüştüreceğine kefil misiniz? Tekrar ediyorum. Türkiye'de kamucu bir belediyecilik yaptığını söyleyebilir misiniz şu ana kadar? Ama geçiyorum, Cumhurbaşkanlıkla birlikte Türkiye'yi kamucu bir ekonomik modele taşıyacak mı? Yoksa TÜSİAD, MÜSİAD ve Mehmet Şimşek vari bir iktisadi modelin devamında sadece bir anavatanvari başkan mı olacak? Başkanlığı döneminde tırnak içinde olursa. Bir diğeri ideolojik hattı nedir Ekrem İmamoğlu'nun? Ekrem İmamoğlu sosyal demokrat mıdır? Milliyetçi midir? Muhafazakar mıdır? Atatürkçü müdür? Sosyalist midir? Hepsi midir? Nedir Ekrem İmamoğlu? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin temel değerleriyle mi ortaya çıkan birisidir? Bunu taçlandırarak solculuğa götürmüş birisi midir? Yoksa bir Anavatan Partisi ideolojisi midir? 50+1'i aldıktan sonra ne yapacaktır orada? Bunu da soruyorum. Üçüncü soru ve dördüncü soru çok önemli bir soru. Türkiye'nin bir din devleti olmasından, yani piyasacı bir din devleti olmasından kimsenin rahatsız olmadığını görüyoruz. Zülfü Livaneli'ye soruyorum. Bugüne kadar en az AKP kadar laiklik ihlalinde bulunan Ekrem İmamoğlu başkan olduğunda laikliği tas tamam uygulayacak mıdır? Dinci söylemlerinden vazgeçecek midir? Türkiye'de din ve devlet işlerini tamamen ayıracak mıdır? Yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kapatacak mı? Ya da bir müdürlük olarak indirgeyecek mi? İmam hatipleri sınırlayacak mı? Sadece bir meslek seviyesine indirecek mi? Bunun gibi Türkiye'de sadece Sünni İslam inancının egemenliğini dayatan AKP'ye karşı tarikat cemaat meselesinde laikliği esas alacak mı? Bunları da garanti edebilir misiniz? Dört sorun var. Ama birincisi, başkanlıktan demokrasiye geçecek mi? Nasıl geçecek? Kaç günde geçecek?
Zülfü abiye bunları soruyorum. Çünkü Zülfü Livaneli tarihi bir kefalet veriyor. Diyor ki ben kefilim. Şimdi milyonlarca insan Zülfü Livaneli'ye döndüğü zaman ya Zülfü Bey kefilse tamamdır diyebilir. Çünkü Zülfü Livaneli'nin kendisinin bir de hayal edemeyeceği kadar özerk bir durumu var. Ben aynı konuşmayı, aynı tartışmayı bir başka bağlamda yetmez ama evetçilere AKP'ye destek veriyorsunuz, Erdoğan'a sonuna kadar kefil misiniz diye sorduğumda Sezen Aksu'yla ihtilaflı olduğumuz dönem o zaman çıkmıştı. Sonucunda bugüne kadar geldik. Bir de Livaneli'nin oy oranlarını yayınlamış. Onu da tekrar verelim. Şimdi bakın. Refah Partisi o zaman 973.700 oy almıştı. SHP adayı 784.000, DSP adayı 478.000, CHP'nin adayı 54.000 oy almıştı. Fakat Zülfü Bey'in söylemediği bir şey var. Burada bir de Zülfü Bey'den daha yüksek oy alan kim vardı? Kesici. İlhan Kesici vardı. Fakat herkes kendi adayıyla girmişti. O zaman DSP ile SHP birleşmeli meselesi vardı. Zaten CHP'nin adayı 54 bin oy alan Baykal'ın partisi ki bugün halen Baykal'ın partisi olan CHP devam etmektedir. Yani aslında CHP'nin varlığı Türkiye'de bir problem haline Baykal'ın CHP'si o gün gelmiştir. Livaneli hikaye eksik anlatıyor. SHP'nin adayıdır Livaneli. SHP'nin bu kadar güçlü oy almasının nedeni içinde Kürtlerin, Alevilerin, Sosyal Demokrat Atatürkçü kesimlerin, Erdal İnönü'nün sevgisini taşıyanların, darbeden zarar görmüş sosyal demokratların ve sosyalistlerin ona destek vermesiyle ilgilidir. Baykal'sa o zaman Ertuğrul Günay'ı aday göstererek hem her zaman Baykal, her zamanki gibi Baykallığını yapmıştır. Ecevit de solculuktan vazgeçtiği bir dönemde olduğu için SHP'yi Kürtçü olarak görmüş, SHP'yi bölücü olarak görmüştür. Dolayısıyla sanki SHP, DSP ve CHP aynı bağlamdaymış gibi bir vurgu yapmak yanlış. Ama çok önemli bir isim var. İlhan Kesici onu göstermiyor. İlhan Kesici Livaneli'nin üstündeydi. Ve İlhan Kesici merkez sağydı. O seçimle birlikte aslında merkez sağ ortadan kalktı ve bütün bu SHP'nin de kapatılmasıyla birlikte merkez sağın yerine CHP oturtuldu ve CHP'nin Türkiye'de siyasette Türkiye'nin en büyük sorunu olan, Türkiye'nin bugüne gelmesinin bence baş müsebbibi olan Baykal'a Türkiye altın tepside verildi. Türkiye'de bir seçim kaybedilmedi. Türkiye'de siyasal İslam'ın önü açıldı. Türkiye'de siyasal İslam'ın önü açılırken aynı zamanda Türkiye'ye müesses nizam Baykal'a anahtarları verdi. Sonra müesses nizam Ecevit'e anahtarları verdi. Ama Türkiye'de SHP'yi kapatarak içinde azıcık solculuk olan hiçbir kurumu yaşatmadılar. Şimdi soruyorum, o günkü çizgiyle, o günkü mücadeleyle bugünkünün ne alakası var?
1 milyon 317 bin oy almış olan solcuların kaçta kaçı bugünkü SHP'nin varlığı olsa, bugün o SHP olsa oy verir? Bu çok ciddi bir tartışma konusu. Bakın bize Livaneli şey olarak sunulmuştu o zaman. İşi götürüyor diye sunulmuştu. İkinci parti olan İlhan Kesici 856 bin oy almıştı ve İlhan Kesici ondan sonra o gün bir şey olamadı. Bir daha da hiçbir şey olamadı.